Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Kova burçları, Eylül ayının son haftasına girerken, gökyüzü sizleri hem içsel keşifler hem de dış dünyada yenilikçi adımlar için hazırlıyor. yirmi dokuz Eylül haftası, özgürlük, bireysellik ve sıra dışı fikirlerinizin hayatınıza yön vereceği bir dönem olacak. Siz Kova burçları için bu hafta, alışılmışın dışına çıkmak, yaratıcı projelere odaklanmak ve kendi vizyonunuzu somut adımlarla hayata geçirmek için eşsiz fırsatlar sunuyor. Bu hafta, özellikle düşünce yapınızın ve zihinsel kapasitenizin yoğun şekilde çalışacağı bir süreç olacak. Farklı bakış açılarını değerlendirecek, kendi fikirlerinizi netleştirecek ve belki de uzun süredir ertelediğiniz projeleriniz için harekete geçme cesareti bulacaksınız. Sosyal çevreniz ve arkadaş gruplarınızla olan iletişimler, hem fikir alışverişi hem de işbirlikleri açısından belirleyici olabilir. yirmi dokuz Eylül haftası Kova burçları için aynı zamanda içsel farkındalık ve kişisel sınırlar açısından da kritik bir zaman. Kendinizi ifade etme biçiminiz, düşünceleriniz ve hisleriniz ile çevreniz arasındaki uyumu yeniden gözden geçirebilirsiniz. Bu süreçte bazı ilişkilerde mesafe koymak, bazı bağlantılara daha fazla önem vermek ve kendi değerlerinize sadık kalmak öne çıkacak. Kariyer ve iş hayatında ise bu hafta yenilikçi fikirlerinizi ortaya koyma, sıra dışı çözümler üretme ve fark yaratma potansiyeli taşıyor. Ancak aynı zamanda sabırlı ve stratejik olmak, aceleci davranmamak önemli olacak. İçsel disiplin ve zekanız sayesinde yaratıcı projeleriniz veya grup çalışmaları ile somut ilerlemeler kaydedebilirsiniz. Özetle, yirmi dokuz Eylül haftası Kova burçları için özgün düşüncelerini hayata geçirme, içsel farkındalık kazanma ve sosyal çevreyle uyumlu ilişkiler kurma açısından yoğun ve verimli bir dönem olacak. Hem bireysel hem de profesyonel yaşamda sınırlarınızı netleştirdiğinizde ve cesurca adımlar attığınızda, bu hafta size yeni kapılar ve taze fırsatlar sunacak. Gökyüzü sizlere, kendi yolunu çiz, özgünlüğünü ortaya koy ve sınırlarını belirle mesajını veriyor. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. yirmi dokuz Eylül haftası Kova Burcu yorumu. Kova Burcu ve yirmi dokuz Eylül haftasının teması. Sevgili Kova burçları, yirmi dokuz Eylül haftasına hoş geldiniz. Sizler Zodyak'ın özgün, yenilikçi, ilerici ve bağımsız ruhlu burçlarındansınız. Hayatı kendinizce yorumlar, kalabalığın düşüncelerinden bağımsız hareket edersiniz. Bu hafta gökyüzü sizlere çok özel bir mesaj veriyor. Kendi yolunu çiz, farklı ol ama sorumluluklarından kaçma.
Haftaya başlarken enerjiniz yüksek, zihniniz açık ve yeni fırsatlara odaklanmaya hazır. Bu hafta özellikle iş, kariyer, aşk ve sosyal ilişkilerde öne çıkacak, hayatınızı daha özgün bir şekilde yapılandırma şansı bulacaksınız. yirmi dokuz Eylül haftası sizin için hem yenilenme hem de gerçek benliğinizle yüzleşme dönemi olacak. Artık eski kalıplardan çıkma, kendi değerleriniz doğrultusunda adımlar atma zamanı. Şimdi gelin, bu haftayı tüm yönleriyle iş, kariyer, para, aşk, sağlık ve sosyal yaşam başlıklarıyla detaylı şekilde inceleyelim. İş ve kariyer. Sevgili Kova burçları, bu hafta iş ve kariyer alanında yenilik ve fırsatlar sizi bekliyor. Özellikle yaratıcı projeler, teknoloji, bilim ve sosyal alanlarda çalışan kovalar için oldukça verimli bir dönem başlıyor. Hafta başından itibaren iş yerinizde farklı bakış açıları öne çıkacak ve sizi düşündüren ama aynı zamanda motive eden teklifler gelebilir. Yaratıcılığınız ve yenilikçi fikirleriniz yöneticileriniz tarafından fark edilecek. Bazı kova burçları için ise beklenmedik bir terfi ya da yeni görev fırsatı söz konusu olabilir. Kendi işinizi yapan kovalar içinse bu hafta işbirliği, ortaklık veya dijital projelerde yeni adımlar gündeme gelecek. Fakat dikkat edin, iş hayatında risk alırken sezgilerinize güvenmek ve planlı hareket etmek kritik önemde. Hafta ortasında iş temposu yoğunlaşabilir. Projeler birbiri ardına önünüze düşebilir. Ancak sizin esnek ve özgün düşünme kabiliyetiniz sayesinde bu yoğunluğu avantaja çevirebilirsiniz. Maddi konular. Finansal açıdan bu hafta kova burçları için hareketli ve umut verici. Beklenmedik gelirler, yeni kazanç fırsatları veya uzun süredir beklediğiniz maddi destekler gündeme gelebilir. Yatırım, tasarruf veya planlı harcamalar konusunda sezgileriniz oldukça güçlü. Ancak harcamalarınızda dikkatli olmanız önemli. Çünkü özgür ruhunuz bazen gereksiz lüks ve ani harcamalara yöneltebilir. Bu hafta maddi anlamda önemli bir mesaj var. Özgürlüğünüzü finansal sorumlulukla dengeleyin. Çünkü finansal kararlarınız önümüzdeki haftalarda hayatınızı doğrudan etkileyecek. Aşk ve ilişkiler haftanın kalp merkezi. Sevgili Kova burçları, aşk hayatınızda bu hafta derin ve dönüştürücü bir süreç var. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle aranızda daha samimi ve dürüst bir iletişim kurabilirsiniz. Geçmişten gelen bazı anlaşmazlıklar gündeme gelebilir ve bu konular çözülmeden ilerlemek zor olabilir. Bazı kovalar için bu hafta ilişkiyi bir sonraki seviyeye taşıma, bağlılığı güçlendirme veya birlikte yeni yaşam planları yapma zamanı olabilir.
Bu süreç, ilişkinizi daha sağlam ve sürdürülebilir hale getirecek. Yalnız kovalar için ise bu hafta kalplerin hızla çarpacağı bir dönem başlıyor. Hayatınıza girecek kişi sizi hem entelektüel hem de duygusal olarak etkileyecek. Bu kişi farklı bakış açıları, özgün düşünce tarzı ve cesur yaklaşımıyla kalbinizi çalabilir. Aşk hayatında gökyüzü mesajı şu: özgürlüğünü koru ama bağlanmaktan korkma. Sağlık. Sağlık açısından bu hafta kova burçları için enerji yüksek. Ancak dikkat edilmesi gereken noktalar var. Özellikle sinir sistemi ve omurga sağlığı önem kazanıyor. Yoğun zihinsel aktivite ve sosyal tempodan kaynaklanan stres, fiziksel yorgunluk yaratabilir. Dinlenmeye, zihinsel rahatlamaya ve düzenli uyumaya önem vermelisiniz. Yoga, meditasyon ve nefes çalışmaları bu hafta size hem enerji hem de huzur sağlayacak. Ayrıca yürüyüş, bisiklet veya açık hava sporları bedensel ve zihinsel denge için çok faydalı olacak. Beslenmenize de özen göstermek, sağlıklı ve dengeli seçimler yapmak enerji seviyenizi yüksek tutacaktır. Genel hayat ve sosyal ilişkiler. Sosyal yaşamda bu hafta yenilikler ön planda. Yeni arkadaşlıklar, farklı gruplarla tanışmalar veya sosyal etkinlikler sizi bekliyor olabilir. Arkadaş çevrenizdeki bazı kişilerle bağlarınız güçlenirken, bazıları hayatınızdan çıkabilir. Aileyle ilişkilerde ise sıcak ve destekleyici bir hafta söz konusu. Özellikle aile büyüklerinden alacağınız tavsiyeler ve destekler önemli kararlarınızı etkileyecek. Ev ve yaşam alanınızda ise yenilenme enerjisi hakim. Belki dekorasyon değişikliği, taşınma veya evle ilgili planlar gündeme gelebilir. Bu değişiklikler, yaşam alanınızı size daha uygun ve huzurlu hale getirecek. Sevgili Kova burçları, yirmi dokuz Eylül haftası sizin için yenilenme, farkındalık ve fırsatlarla dolu bir dönem olacak. İş hayatında özgün fikirlerinizle öne çıkıyorsunuz. Maddi açıdan yeni fırsatlar kapınızı çalıyor. Aşk hayatınızda derin bağlar kuruluyor ve sağlıkta dengeyi buluyorsunuz. Gökyüzü size bu hafta şunu söylüyor. Özgür ol, yenilikçi ol ama sorumluluklarını da ihmal etme. Kalbini aç, aklını kullan ve kendi yolunu çiz. Bu hafta sizin için hem bireysel hem de sosyal anlamda güçlü bir dönüşüm ve gelişim haftası olacak. Sevgili Kova burçları, yirmi dokuz Eylül haftası için hazırladığımız uzun, derin ve katmanlı yorumumuzun sonuna geldik. Bu hafta cesur adımlar atın, kalbinizi açın ve hayatınızı özgün bir şekilde şekillendirin. Yıldızlar sizin yanınızda.